Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Simyacı kanalından selamlar, sevgiler, hürmetler evlat. AYT denemesi parçalayacağım. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sesim, görüntüm var mı? Varsa parçalamaya hazır mısınız? Bir ses verir, bir nida bırakırsanız ben de ona göre davranırım. Evet. Sesim geliyor mu? Yok mu beni duyan Müslümanlar? Sesim geliyor mu? Parçala parçala metanı etanı, Avrupanı bütanı parçala. Aha, İsmail Aga geliyor mu sesim İsmail Aga? Türkü mü söyleyeyim, şiir mi okuyayım, organik mi anlatayım, kimya mı anlatayım? Ne diyorum? Unutulmuş peripalle geliyor. Peripalle. Peripalle ne lan? Bilmiyorum, cahilliğime bırak. Ya Allah, Bismillah. Aydın Yayınları'nın. Ya Allah, Bismillah. Aydın Yayınları'nın 25 numaralı denemesini parçalayacağım. Haydi başlayalım bakalım. Ne diyor bu Müslüman evladı bana? Bir iyonun elektron sayısını bulabilmek için. Kardeş, iyon ne demek? Şöyle, şurası artı ya da eksi Q. Şurası ne?
Proton sayısı, şurası elektron sayısını veriyor. Şurası kütle numarasını, ne yap? Burası da nötron sayısını. Neydi buradaki bilgi? Q artı ya da eksi artı elektron sayısı eşittir proton sayısı. Diyor ki bana hangilerinin bilinmesi yeterlidir diyor. İyon yükünü bilmeliyim kardeş. Proton sayısını bilmeliyim kardeş. Oradan elektron sayısını çatır çutur hesaplayayım. Değerlik elektron sayısı örneğin ne olsun? Bir şey bir şey 2 olsun bu adam. 2 8 olursa 10 olur elektron sayısı. 2 8 2 olursa ne olur? 10 12 olur. Ya da 2 8 8 2 olursa 20 olur. Bunların değerli elektron sayıları aynı ama nedir? Elektron sayıları farklıdır. Tek başına canım benim değerli elektron sayısı bir halta yaramaz. Cevabım C gelir. Periyodik cetvelin 3. periyodunda bulunan elementlerden X toprak metali, yani 2A'da değil 3A'da, yanlış söyledim. Toprak alkali metal 2A'da, alkali 1A'da. Toprak metalim nerede? 3A'da. Y ise soygaz ise yanlıştır diyor. Kuzum benim. Birinci iyonlaşma enerjisi. İyonlaşma enerjisi soldan sağa doğru gittikçe çapım küçülüyor. İyonlaşma enerjim artıyor. 8A'daki 3A'dan hayli hayli büyük olur. Temel enerji düzeyi periyodik cetvelin 3. periyodunda aynı periyodunda yer aldıklarına göre aynıdır. Değerlik elektron sayısı 8A'da 8, 3A'da 3'tür. Doğrudur. Elektronegatiflikleri arasındaki ilişki Y büyüktür ne demiş? X demiş. Bir dursun bu, buna dönelim birazdan. Çekirdek yükleri arasındaki fark. 3A grubunda bulunan adam 3. periyotta diyor. Ne olur? 2, 8, 3 olur. 8A'daki 2, 8, 8 olur. Aradaki fark 5 olur. Doğru olur. Cancağızım, elektronegatifliği normalde soy gazlarda söz etmiyoruz. Ama metallerde elektronegatifliği çok çok az alıyoruz evlat. 8A grubunun ne demiş? Buradan baktığımız zaman büyüktür diyor. 8A'da söz etmediğimiz için neyden? Elektronegatiflikten. Cevabım buradan Denizli gelecektir. Soygaz kararlıdır. Bağ yapmaz. Yapmadığı bağı da kendine doğru çekmesinden söz edilemez.
Entalpi. ÖSYM'nin son 8 yılda sorduğu soruların 7'si Hess yasasından. Bu denemede de yine ne sorulmuş? Hess yasası sorulmuş. Canımın içi. Burada 2 amonyak tepkimeye girerken burada 4 girmiş. Yani bu tepkimeden bu tepkimeye geçişte 1 bölü 2 ile çarpılmış. O zaman entalpiye de aynı işlemi yaparsam eksi 140 yapacak. Yani 2 şıkkım kalacak. Peki altta nasıl bir dolap dönmüş? Bakalım girenlerde olan 4 amonyak nereye taşınmış? Ürünlere. Ne yapılmış yani bu işlemde? Ters çevrilme yapmış. Ters çevrilirse giderken egzo olan gelirken endo olur. İşareti değişir. Cevabım aslanlar gibi Edirne gelir diyor. Bir sonraki soruma geçiyorum abi. Evet. Bir sonraki sorumda 0,1'er mol sulu çözeltilerinde 100'er milim doymuş çözeltinin iyonların toplam molar neyi verilmiş? Derişimleri verilmiş. Bize buna göre hangileri doğru olur diye soruluyor cancağız. Şimdi mol bölü litre yapacağım. 0,1 bu da 0,1. O zaman bu çözeltilerin molariteleri 0,1 bölü 0,1'den 1 molar gelecek. Kuzum benim, X dediğin adamın 1 molarını alıyorsun eline. Ne kadar molar iyona dönüşüyor? 3 molar iyona. Y dediğin adamın 1 molarını alıyorsun. Kaça dönüşüyor? 5 molar iyona. Türkçe meali X dediğin adam da demek ki 3'e ayrılacak şekilde bir çözünme söz konusu. Yani ya AB2'dir bu adam ya da A2B'dir. Bakalım verilen örnek öyle mi? Öyle. Y dediğin adam nasıldır? Ya A2B3'tür ya da kuzum canım benim A3B2'dir. Yani birincil öncülün doğrudur. Aynı dış basınçta Y'nin kaynama noktası <coughs> özür dilerim tabii ki yüksektir. Neden? Ne kadar çok iyon olursa kaynama noktam o kadar ne yapar? Yükselir, yapıştırdım. Aynı dış basınçta ne yaparken? Kaynarken. Kaynama anında P0 kaynayan sıvıların buhar basıncına eşittir. Bunlar aynı dış basınçta P0'lar aynı, kaynama anında buhar basınçları da aynı olacaktır. Cevabım helalinden Edirne gelecektir. Bir sonraki sorumuzda diyor ki hangi gaz olabilir? Şuradan bir hedef belirledim. <coughs> Sesime ne oldu?
<coughs> Buradan bir hedef belirledim evlat. Basıncım belli, hacmim belli, sıcaklığım belli. Para ver Nurettin diyeceğim. P ve NRT yazıp yerine koyacağım. P değerim 2,4. Hacmim 5,6. Molüm M bölü MA'yı bilmiyorum. R ne? 22,4 bölü 273. Sıcaklık derece verilmiş. Kelvin'a çevirirsem 2 adet 273 gelir. Şimdi çalışırsam şunlar birbirini götürdü. Şu 5,6 ile şu birbirini götürürse burada ne kalır? 4 kalır. Şu 2,4 ile 4,8 birbirini götürürse burada da ne kalır? 2 kalır. 2 de burada kaldı abi. 2 kere 2 4. 4 kere 4 16. Mol ağırlığı burada 16 olan CH4'tür. Basarım Bursa şıkkına. 3 litrelik sabit hacimli kapalı bir kapta azot gazımın başlangıç derişimi 1,2'den 2,5 dakikada 0,3'e düşüyormuş. Aradaki fark delta derişimdeki değişim ne derim? 0,9 molar derim. Abi bundaki 0,9 molar değişimden amonyak soruluyor. Kat sayısı 1, kat sayısı 2, 1,8 molar gelir. Hızımın birimi mal bölü saniye. O zaman bu malları mala çevirmek için 3 litreyi kullanırım. Yani 5, ne gelecektir? 4 mol gelecektir. Bölü. Ne kadar sürdü tepkime? 2,5 dakika. O da 5 bölü 2 çarpı ne yapar? 60 yapar. Buradan işlem yapacak olursak ne yaparız? Şu 2'den 30 gelir. Yani 5,4 bölü ne gelecektir cevabım? Şurada 30 kalmıştı. 5 ile çarparsam 300. Şuradan da tekrar bunu 3'e bölersem yine 1,8 gelecektir. Ama ne var? Çarpı 10 üzeri eksi 2. Yani cevabım nur topu gibi ne geliyor? Edirne geliyormuş. Ben ne buldum? 1,8 buldum. Nerede hata yaptık şimdi? Bir daha baştan alalım. Nerede hata yaptık? Şurada 3'e böldük. Şurada, şurada, şurada. Allah Allah. Neden hata yaptık? Baştan bir daha alalım. Ne dedi? Azot gazının başlangıç derişimi 1,2 dedi. 2,5 dakika sonra ne kadara düşüyormuş? 0,3'e düşüyormuş. Derişimdeki değişimi ne buldum? 0,9 molar buldum. Buradan gittim güzel kardeşim.
1'e ne dedim? 2 dedim. Amonyağın oluşan miktarına 1.8 molar dedim. Buradan mole çevirmek için de N bölü 3 yaptım. Molümü 1,8 çarpı 3 çarpı şeklinde mol olarak buldum. Bunu da 2,5 çarpı kaça bölecektik? 60'a bölecektik. Şöyle yaptık. Şurada ne kalır? 20 kalır dedik. Şuradan da 2,5 çarpı 2 yapsak ne yapar şurası? 5 çarpı, evet doğru 3,6 geliyor. Şu 2 ile de 2,5'u çarparsak 50 kalır aşağıda. Yukarıda 1,8 kalır. O da ne demektir? Şunu 2 ile çarpıp şunu 2 ile çarpsam 3,6 bölü 100 yapar. O da Edirne yapar. Demin nerede saçmaladım bilemedim. Olur böyle. Kusuruma bakmayın artık. Yapıştırdım bunu. Sıradaki gelsin. X ve Y gazlarının kapalı kapta gerçekleşiyormuş. 2 mol 1-2 mol başlatılıyormuş. Dengede 0,6 mol T bulunuyormuş. Kardeşim bundan şöyle yukarıya bir tepkimeyi yazalım. Temiz çalışalım. X artı 2Y çift çizik 2Z artı 3T. Bundan 0,6 mol oluşuyor demek. 3 katsayıdan 0,6 ise 2 katsayıdan 0,4 oluşur demek. Buradan o zaman 0,4 azalacak. Buradan da 0,2 azalacak. Bu ne kadardı? 2 mol. Bu ne kadardı? 1,2. Son tahlilde bundan 1,8 kalır. Bundan 0,8 kalır. Bu adam zaten 0,4'e 0,6 yapıştırıldı. Ne dedi bize? Başlatıldıktan sonra dengeye bu kadar oluyor. Dengedeki toplam maddelerin mol sayısı kaçtır diye soruyor. Bunlar zaten moldü. Direkt molse ne olacak? Hepsini şöyle güzelce toplayacağım. 0,4 0,6 şurası 1 yapar. Şurası 2,6 yapar. Toplayıverirsem hepsini 3,6'dan cevabım Bursa gelir. Evet. Böyle böyle parçaladım böyle. Devam. Zayıf asit olan asetik asidin 10 litresini suda çözecekmişim. Bana hidrojen iyon derişimini soruyor. Bakalım nasıl bir yaklaşım sergileyeceğiz. Kuzum benim, bu bir zayıf asit, organik asit, asetik asit, sirke ruhu suda kısmen iyonlaşacak. Şöyle yazdım hidrojen iyonu. 0,12 gram diyor. Mol ağırlığı kaç olarak verilmiş? Hemen hesaplayalım. Şurası ne yapar?
15 yapar. Şuradan 12 gelecek. Şuradan 32 gelecek. Şuradan da 1 gelecek. Şöyle 44, şöyle 16, 60. Yani molü 0,12 bölü 60 yaparsam ne gelecektir? Şuraya çift 0 atsam 1 bölü 5 yapar. 1 bölü 5 de ne demektir? 1 bölü 500 yapar. Sanırım 0,002 mol yapıyor. Umarım burada hata yapmıyorumdur. 10 litre yapıştırırsam 2 çarpı 10 üzeri eksi, bir daha bakalım şöyle 0,12 gram bölü ne yapacağım? 60 yapacağım. Niye matematikte takılıyorum ben bilemedim. 12 bölü 12 bölü 12 bölü 60. Şuradan da çift 0 gelecek. Şurası evet 1 bölü 5 yapıyor. 1 bölü 500. O da 2 bölü 1000 yapar. Doğru yapmışım ya. 2 bölü 1000. 2 bölü 1000 yaptık. Onu bir de neye böleceğiz? 10'a böleceğiz. O zaman ne yapacaktır? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar yapacaktır. Kısmen iyonlaşacak. Buna x buna x dersem x kare bölü 2 çarpı 10 üzeri eksi 4'üm eşittir 18 çarpı 10 üzeri eksi 6 yapacaktır. X kare eşittir 36 çarpı 10 üzeri eksi 10'dan karekökü fıcıdırsam 6 çarpı 10 üzeri eksi 5 gelecektir. Var mı öyle bir cevap? Sanırım ne yapıyor? Ceyhan yapıyor. Bilmiyorum anlatabilebildim mi? Kısmen iyonlaştı. Buradaki iyona x dedim. Buraya da x dedim. X dedim. Ürünler bölü girenleri Ka sabitine eşitledim. Devam. Evet, sanayide kullanılan neyden bahsediyor bize? MTBE'den bahsediyor. Terbütil metileter. Onu şuraya ben bir yazmak istiyorum. Nedir bu mübarek madde? CH3, C, CH3. Şöyle CH3. Şurada da metoksi grubum var. Kardeşim benim O'ya bağlı R'ler olduğundan bu adam bir eterdir. Burada metil var, burada terbütil var. Adından da anlaşılacağı üzere asimetriktir. IUPAC adlandırmasını yaparken en uzun zincirim 3 karbonlu. Bağlı olan grubum metoksi ve metil. 2 metil 2 metoksi doğrudur. Kolay alev alabildiği için katkı maddesi olarak kullanılıyor. Bu da doğrudur. 2 metil 2 bütanol ile fok izomeridir diyor. Bu adam kaç karbonlu? 4. Bir de şurada terbütil 4 karbonlu, özür dilerim. Bir karbon da burada var. Toplam 5 karbonlu. 5'e 12 O olur. Eter olduğu için. Alkol olarak da bu adam da yine C5H12O olur. İzomeri olur. Doğrudur. Cevabım Denizli gelir. Neden? Çünkü O'ya bağlı baktığımız zaman burada metil var. Burada da karbon var. Burada hidrojen bağı ne yapmaz eterlerde? Oluşmaz kendi molekülleri arasında gitti.
10 numaralı soruma bakalım, bir 10 numaralı çözüm yapabileceğiz mi? Adam 6A grubundaysa eğer son katmanında 8 elektron olduğundan Lewis yapısı ne yap? Böyledir. Böyleyse hidrojenle 2 bağ yapması gerekir. Hidrojeni şöyle bağladım mı ben bu adama, o zaman Lewis yapısı 1 yanlış olur. Çünkü ortaklanmamış elektron çiftleri yazılmamış. Merkez atomuna A dedim. Bağlı olan hidrojenlere X dedim 2 tane. Bir de ortaklanmamış elektron çiftlerini göstermek için E2 dedim. 10 numara çözüm oluyor gibi yapıştırdım. Ortaklanmamış elektron çifti içeren merkez atomlarında sigma bağlarının yanına bunları da sigmaymış gibi sayıyoruz. Toplamı 4 yaptığı için hibritleşmesi sp küp geliyor. Cevabım Denizli. Buradan parçalıyoruz abi. Bu kadar. Organik bileşiklerle ilgili doğrudur diye sorulmuş bize. Karbondioksit, kalsiyum karbür, potasyum siyanür, kalsiyum karbonat. Karbon içermelerine rağmen organik değil anorganiktir diyor. Bunlar istisnai bileşikler. Bunları bilip parçalamak durumundasın. Organik bileşiklerde karbon hidrojenin yanına ametaller, hatta sabun ve deterjanda C17H35, CO katı sabunda eser miktarda metal bile olabilir. Bu da doğrudur. Organik bileşiklerin tepkimeleri genellikle mekanizmalıdır. Neden? Abi karbon karbon arasında bağ var. Karbon hidrojen arasında bağ var. Bu bağlar kopacak de oluşacak de ölme eşeğim ölme de zaman alıyor. Mekanizmalı oluyor. Tek adımda gerçekleşmiyor. Cevap Edirne geliyor. Evet. Nurse sorusu ÖSYM'nin aşık olduğu hemen hemen her yıl sorduğu soru. Sorumuzda zaten her cacık verilmiş, götürüp yerine yazacağız. Abi nikeli yükselt diyeceğiz. Nikel burada yükseltgeniyor. Dokunmayacağız. Ama kalayı indirgememiz lazım. O zaman bunun tam tersini alacağız. Standart pil yükseltgenmenin yani 0,250 ile bu ne olarak geçecek buraya? Eksi 1. 1 nereden çıktı? 0,136 olacak. Buradan ben işlem yaptığımda kuzum benim 4. Buradan ne kaldı? 4, 1. Şuradan da ne kaldı? 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. 0,114. Bu ne? Standart pilim. Eksi 0,06 al demiş adam CS kendisi burada. Bölü alınan verilen elektron sayısı 2. Çarpı log log ürünler bölü girenler. Ürünlerde nikelim var. Nikel 10 üzeri eksi 2 olarak verilmiş.
Kat sayısına baktığım zaman 1 birinci kuvvetini alacağım. Bölü kime geleceğim? Kalaya. Kalayın derişimi 0,1 yani 10 üzeri eksi 1 verilmiş. Birinci kuvvetini aldım. Kuzum şunlar gitti, burada 10 üzeri eksi 1 kaldı. Log logunu alırsam burası eksi 1 oldu. Eksi ile de eksiyi çarparsam cevabım 0,114 artı şuradan da ne gelecektir? Ne gelecektir? Ne gelecektir? Evet, sorumuz kaydı. İnşallah evet başa sardı. Aferin, çok güzel. Aferin, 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 başa sardı. Neydi? 0,114 bulmuştuk yanlış hatırlamıyorsam. Eksi 0,06 bölü 2 çarpı log ne bulmuştuk? 10 üzeri eksi 1. Şurası eksi 1'den ne geldi? Artı gelmişti. O zaman 0,114 artı 0,03 gelecek. Bunu toplarsam ne yapar? 0,114 artı 0,030'dan 4, 4, 1, 0. Aha bu gelir. Evet. Bunu da böyle parçaladık. Denememizin son sorusu. Bakalım ne soruyor bize. Kardeş şöyle ortaya aldım soruyu, parçalamaya başlayalım. Borumuz var. Ona kurban elektrot tutturulmuş magnezyum, alüminyum mantığı soruluyor bunun. Bir metali korozyondan korumak için metale aktifliği bu metalden daha büyük bir metal bağlamaya kurban elektrot ya da katotik koruma diyoruz. Doğru. Kurban elektrotla korozyondan koruma yönteminde aktif metal anot görevi görür. Yükseltgenir. Yüzeyde bu aşınır. Ne diyor? Metal yüzey elektron alır ve bu da katot görevi görür diyor. Doğru söylüyor. Gemiler, depolama tankları, boru hatları ve su tesisatları ya da nemli toprakla doğrudan temas halindeki demir çelik yapılmış kaplar alüminyum, magnezyum metalleriyle korunur diyor. Burada da doğru söylüyor. Cevabı Edirne diyecektim. Alışkanlık 1, 2, 3 geliyor. Hıdıroğlu Hıdır. Elimden gelen budur canlarım. İşiniz gücünüz rast gelsin.